Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane P K oynayacağız. Bir paten yerine gelsenize, paten bölümüne.
Tamam, geliyorum.
Gelsin bakalım.
Ben şey yapacaktım. Biliyorsun. Uçma.
Hadi bakalım beraber yapalım. Bakalım kim birinci olacak.
İkimiz takım olalım mı?
Bakalım, bir merak ediyorum kim birinci olacak.
Dur beni biraz beklesen.
Bir dakika, tamam, şurada beklerim.
Tamam.
Ay düştü.
Ben de düştüm.
Ben düşmedik ama biz. Hızlıca devam ediyorum. Şu an önden başladı ama ben şu an.
Sana güveniyorum.
<laughs> Ben de sana. Şöyle devam edelim bakalım.
Parkurdan atlayayım mı?
Ya bilmem ki, başladım bence, bitir iyi yaparsın yani.
Para veriyor mu öyle?
Veriyor. Ya vermiyor. Düşersen vermiyor. Tamam.
Birinci sen misin?
Birinci benim, evet.
Aa, verdi.
Verdi tabii.
O zaman bir evimizi düzenleyelim arkadaşlar.
Aa, benim param bin.
Tamam Mehmet, bin bir şey mi?
Ver.
Tam bin.
Ben de bin bir şey aldım mı param kalmaz. Bir bakalım mı nasıl duvarlar yerler var. Hmm. Mesela bunlardan alabiliriz. Bundan alabiliriz de paramızı altınımızı biriktiriyoruz. Arkadaşlar biz altınımızı biriktiriyoruz. Şu anda yirmi üç. Şu buraya boş kaldı. Bence biz banyoyu alalım. Arkadaşlar bu arada biz oynadığımızda aldıklarımızı şey yaptık, sattık. Ama nasıl satıldığını şey yapıp göstereceğim sizlere. Belki size de çok gelen eşyalarınızı bu şekilde eski haline. Bence buna paramız gitmesin. Buraya elli bir şey alırsam. Mesela şunu alayım gibi yapabilirim yani.
Yok hayır, masa falan alabilirsin, daha iyi olur.
Aa doğru. Bir de bizim şu aramız da boş. Ona da bir şey baksak.
Aa dur, bunun
Hiçbir şey yok. Hmm. Ne yapıyorsun ya? Pikachu, Pikachu diyor.
Annemin mesaj sesi ben seçtim.
Bana şundan. <laughs> Pikachu diyor ya.
Haydi sen de gelsene.
Bir dakika ya.
evimizi kuruyoruz şu anda.
Mehmet şimdi sen bizim evimize gel.
Benimki kolay. Hemen geleyim. Ama bir dakika, bir yerden gelmek istiyor.
Ya Mehmet ya gelsene ya. Çık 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 çık.
Gel.
Mehmet çık.
Metin kapıdayım.
Take running.
İndi. Gülsene be.
Bir dakika.
<laughs>
Ben bunu atıyorum.
Hadi gel. Sana yeni kurduğumuz şeyleri Sana yeni kurduğumuz şeyleri gösterelim gel.
Artık benim.
Pardon.
Hı hı. Hadi bakalım gidelim.
Hayda bir atma. Nasıl güzel.
Bu arada yeni bir sandalye daha alalım mı?
Alırız.
Ben biraz şarkı söyleyeyim.
Ben de seni izleyeyim. Ters mi? Ha düz.
Ne be? Neyse.
Hadi çıkalım buradan. Bu arada yüzünü değiştirmeyi unuttun.
Ben değiştireyim hemen.
Tamam değiştir. Hayır hayır sen değiştir.
Tamam sen sen istediğin yere gidebilirsin.
Hadi artık evimize sandalye koyalım.
Sen sen evden mi çıktın?
Evet.
Evet. Ben nereye gidiyorsun?
Örümcek evine.
Neden ki? Bizim evimiz daha güzel değil mi?
Merak ettim örümcek evini.
Biliyor musun bizim eşya sınırımız iki yüz.
Aa.
Sizin kaç? yetmiş beş.
Neydi?
Sınırın senin yetmiş beş diye hatırlıyorum.
Ne be? Örümcek evine gelsene ya.
Ya Muhammed ya örümcek evinin.
Biz örümcek evini sevmiyoruz. Aslında güzel de kırk bin lira.
Ama biliyor musun?
Arkadaşlar ben şimdi evi kurduk bu arada, düzenledik. Oh be. Arkadaşlar sen orada mısın? Bekle beni, sakın yarışma.
Tamam.
Ne bağırıyorsun ya? Sami. Ya gir diyor. <laughs>
Ama yarışmıyorum.
Tamam orada beni bekle.
Atlayayım mı burada?
Atlama. Atlama bak o kadar geldim. Nasıl ama? Bu kız aynı sana benziyormuş ama yüzü benim. Uçtu ya. Of. İlla uçtun diye ben de uçacağım. Bak bak bana bak nerede ya.
Hadi cebine çık.
Çok zevkline çıkamam. Evet bitireyim. Ben de bitirdim. yüz otuz lirayla sona eriyor. Şimdi paten oynayacağım. İnşallah birinci olurum.
Ben sana güveniyorum.
Arkadaşlar biz birinci olmuşuz.
Pistin üstüne
Aa, evet yarışta biz modda birinci.
pistin üstüne ineyim mi?
İyi. Ama önüme çıkma, dikkatim bozulabilir ha. Biraz sonra oraya geliyorum. Bekle beni. Vallahi seni gördüm. Dur dur dur. Bakın nerede.
Ben burada geziyorum.
Bir dans etsene.
Bak ne kadar güzel.
Hadi dans et dans et.
Ediyorum.
Hadi benimle devam et.
Bakalım kim birinci oldu? Düşmüş o. Yarabbim ya, neden düştü? Evet. yüz elli liramızı aldım. Bu arada hayvanımızın...
Yarışmaya girdim.
Şu an düşündüğüm şeyi yapabilir miyim ben?
Abi de ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada listede birinciyiz.
Hemen şuraya eve ışınlanacağım.
Yolun ortasına ineyim mi?
En istedim.
Hmm.
Aa, bizim ev.
Sizin evin üstüne indim.
Bir dakika.
Mehmet bak.
Bak.
Sana bir şey
Bir şey
Ben şuraya
göstereceğim.
göstereceğim bak.
bir
Asıl ben sana bir şey göstereceğim. Bak biliyor musun bunun... Muhammed bir dur ya.
Bir dakika.
Bak bunun zıplama gücü var. Bak ne kadar tepeye çıkacak.
Sakın yere düşme diyeyim.
Sen neredesin? Dur geliyorum bir dakika. Kapıya çık.
Ronnie.
Beni göreceksin.
Ben orada şey yapıyordum.
Merhabalar. Şu hayvan da bir. Evrim diye biri var.
O kadar buluştuk ya, birazcık beraber oynayalım. Hepimiz başka bir yere gidiyoruz.
Arkadaşlar yedi dakika olmuş.
Hadi hepimiz bir beraber olalım ya. O kadar.
Bizim eve niye biri girdi?
O.
Bakalım nerelere gidiyor arkadaşlar. Nerede?
Bakalım mı? Şeye bakalım mı?
Bir dakika. Nereye gittin?
Geziyorum ben.
Neyi?
Geziyorum.
Neyi geziyorsun?
Dünyayı.
Kostümle mi? Kostümle geziyor. Ya sen nereye gittin? Çıktı mı bu geri evden ki?
Dur bakalım şeyden, listeden öğrenelim.
Nasıl listeden?
E, liste var işte. Diyor ki evin içinde bu kadar kişi var, evin içinde bu kadar kişi yok. Hmm, yok mu gözük? Burada mısın? Kaçma! <laughs> Kaçma benden! Dur! Dur! Nereye giriyorsun sen? Seni yakalayamayacağımı mı sandın bir kere sen? Nereye gittin? <laughs> Seni gördüm. Seni gördüm dedim sana.
Tamam.
Gördüm seni, gördüm. Bundan sonra benden kaçma iznin yok.
Var.
Nedenmiş? Kim dedi?
Sana mı soracağım?
Hı.
Sana mı soracağım?
Hı. Al işte yakaladım. Işınlandığını biliyorum. Vallahi burada.
Yakaladı yakaladı Mehmet yakaladı.
Evet yakaladım. Artık yani.
Işınlanıp ışınlanıp duruyor.
<laughs> <laughs>
Arkadaşlar ben şimdi şey e, enerji içeceği alıp yukarıya çıkacağım.
Ya şu altını biriktirmekten bıktım.
Sen de gelsene robotun üstüne.
Ben şey yapacağım.
Bizi robotun üstünde görürsün artık. Evet, robotun üstünde el sallayacağım, gel. Tamam mı?
Bir dakika, ben bir uçuş yapayım.
Ya yine mi ya? Neden yapıyorsun? Şurada bir buluştuk, birazcık bir eğlenelim ya.
Lütfen şu son.
Of tamam, kavga mı ediyorsunuz videonun içinde?
Bak şu.
Ben çıktım, hadi gel.
Bir dakika. Zaten geleceğim şu an.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Bağırmadı.
Hadi ya gel. Dur ya bir dur. Geldin mi?
Şimdi geliyor. Paramı da aldım da.
Bakalım nerede?
Işınlanamaz mısın?
Nerede geliyor?
Düşünemedim. Benim, ben sadece evime ışınlanabiliyorum.
Ha bakma oldu.
Bak oldu.
Ben ben son olarak seni görüp gördüm. Bur gördün mü?
Hmm, zıpladı.
Ben düştüm. Son olarak şurada bir videoyu kapayacağız. Neredesin?
Geziyorum.
Sonra başka bir video yerimiz kalsın diye. Neredesin?
Geziyorum, görmüyor musun?
Tamam. Hadi gel bay bay yap. Hadi gel.
Bir dakika.
Ya nereye gidiyorsun? Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay. Ben
Hepinizi çok seviyorum.
yok.
Yok.
Şimdi.